Değerli velilerim ve sevgili öğrencilerim, öncelikle hepinize merhaba. Sizleri çok özledim. Umarım bu zorlu süreci hep birlikte el birliğiyle atlatıp eğitim öğretim hayatımıza kaldığımız yerden devam ederiz. Sizlere bu videoyu çekmemdeki amaç evde kaliteli zamanınızı arttırmak ve verimli zaman geçirmeniz adına. Hazırsanız başlayalım. Küçük bir deneyle başlayalım. Malzemeler evde kolaylıkla temin edebileceğiniz malzemeler seçtim etkinliğimiz kolay olsun diye. Başlıyorum. Bir tane borcamım var. Daha önceden hazırladığım el şeklinde bir kağıdım var. Kağıdımı öncelikle bunu koymamdaki amaç ise daha net görebilmeleri için eli kağıdın üstüne koydum ve borcamımı da elin üstüne koydum. Bu şekilde daha net görünecek yeşil kağıt altta olduğu için. İçerisine birazcık temiz suyumu koyuyorum. Ve yine daha önceden hazırladığım şirin görünen, aslında bu kadar da masum olmayan mikrop kalıplarım. Bunları suyun üstüne bırakıyorum. Bunu hikayeleştirerek de anlatabilirsiniz. Şimdi mikroplar elimizin üstünde. Mikropları elimizin üstünden nasıl kovabiliriz diye çocuklarımıza hem sorup hem de uygulamalı bir şekilde sabunu mikroplara doğru yaklaştırdığımızda mikropların kaçtığını ve ellerimizin tertemiz kaldığını çocuklarımıza uygulamalı bir şekilde anlatabiliriz. Karabiber deneyine benzese de birazcık daha görsel olarak çocuklarımıza daha iyi kazanım sağlayacağını düşündüğüm için bu şekilde bir etkinlik hazırlamak istedim sizlere. Uygulama videolarınızı bekliyorum. Saygılar.